Merhaba arkadaşlar, Mart ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ne olduğunu merak ediyorum. Pekala. Alalım destekleyici olarak. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunlar çok blok şeklinde ayrıldığı için öyle alalım ve şöyle ilerleyelim. Bunların da ne olduğunu bir görmek istiyorum. Çünkü bize bir şeyler anlatıyor bütün bunlar. Evet, peki destek alalım. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Mart ayı ilişki enerjilerini sevgiyle Oğlak Burcu Mart ilişki ve partner enerjilerinizi alalım. Oğlak Burcu partneri Mart. Evet. Şimdi canlar, burada zorlayıcı bir ilişki deneyimi var. Oğlak Burcu, özellikle sizin açınızdan zorlayıcı bir ilişki deneyimi bu. Ve artık sezgisel olarak yaklaşma zamanı gelmiş ilişkiye. Artık altın anlamı bulacaksınız. Altın dengeyi sağlamanız gerekecek. Bir şeyler dengeden çıktı. Şimdi sırasıyla ilerleyelim. Aslında biliyorsunuz, bilinçaltı enerjinizde aslında bu ilişkiyle ilgili bir döngüyü, işte bir oluştan başka bir oluşa, bir döngüden başka bir döngüye ilerlemek gerektiğini hissediyorsunuz. Bir şeyler sizi yakıyor, kavuruyor. Bir şeyler ışığınızı söndürüyor. Bir şeyler sizi yavaşlatıyor burada. Zorlu, zorlu bir deneyim alanındasınız.
Ve aslında bazı bırakışlar, vazgeçişler gerektiğini biliyorsunuz. Fakat şimdi tekrar ben bireylerin irade alanlarına karışan bir okuyucu değilim. Burada şundan da bahsediliyor olabilir. Herkes kendi vicdanıyla değerlendirecek burayı. İçinizde biliyorsunuz neyin ne olduğunu. Ya komple bu ilişkinin bırakılması gerektiğini biliyorsunuz. Sizi artık aşağı çektiğini biliyorsunuz. Ya da bu ilişkiyle ilgili bazı durumların geride bırakılacağı ve ilişkinin tekrar tazeleneceği, yenileneceği, karşınızdaki bireyle birlikte tekrar tazelenecek, yenilenecek olduğunuzu düşünüyorsunuz burada bilinçaltı enerjide. Siz biliyorsunuz burada neler olduğunu. İçinizdeki ses cevapları biliyor. Hepimizin içinde bize rehberlik eden bir doğru vurgularla konuşan bir ses var, değil mi? Bu ilişki sana hizmet etmiyor, bu ilişki senin ışığını söndürüyor, bu ilişkiyi geride bırakmak lazım mı diyor, yoksa bu ilişkiyle ilgili bir döngü artık tamamlandı, bu ilişkinin yenilenmesi, tazelenmesi gerekiyor. Partnerimle birlikte taze bir tazelenme döngüsüne ilerlerken biraz mücadele olsa da işte değişebiliriz, dönüşebiliriz mi diyor. Şimdi burası bıçak sırtı bir konu elbette ki. Şahsi bir açılımda değil bu. Bir sürü alana doğrulama isteyip bunlarla ilgili biraz daha netleşebilirdik ama burada sizin iç sesinize itimat etmenizi istiyorum. Neden burada yanıyorsunuz, kavruluyorsunuz? Burada zaten ne var? Karşınızdaki birey sizin duygularınızı içselleştiremiyor, yüzeyde kalıyor. Bazen empati yoksunu, bazen sağduyu yoksunu davranıyor. Kazanma güdüsüyle hareket ediyor. Bazen kibirli, bazen üstenççi oluyor. Yaralayıcı ve kırıcı oluyor. Sonuçta yüzeyde kaldığını görüyoruz burada. Yürekle değil de zihnin gölge tarafıyla hareket ettiğini görüyoruz. Ve burada siz yanıyorsunuz, kavruluyorsunuz artık. Fakat buna rağmen halen daha umutlu ve çocuksu heveslerinizi koruyorsunuz burada. Halen daha merak ediyorsunuz, işte keşfetmek istiyorsunuz. Halen daha yeniden başlayabilir miyiz? Canlı bir yolculuk olabilir mi? Fakat buraya dikkat edelim. Burası erginlik boyutunda bir değerlendirme değil. Burada çocuksu hevesler, çocuksu motivasyonlar var. Dikkat edelim. Karşınızdaki bireyin, buraya bir doğrulama isteyeceğim ama size bunu sunabildiğini düşünmüyorum buraları gördüğüm için. Nedir burası? Taptaze bir başlangıç ve özellikle ilişkiler söz konusu olduğunda romantik bir ilişkiyle ilgili çok güçlü kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir başlangıç enerjisi. Buraya çocukça baktığınızı görüyorum. Yani bir erginlik boyutunda değerlendirme yapamadığınızı görüyorum. Belki işte oldurma güdüsüyle hareket ediyorsunuz. Belki sabırsızlık ediyorsunuz. Belki hemen olsun, şimdi olsun istiyorsunuz. Fakat karşınızdaki birey size çatışmayla geliyor burada.
Tekrar bir 5 daha, burada da 5 var, burada da 5 var. Burada güç savaşı var, burada da çatışma, sürtüşme, münakaşa vardır en uç boyutta. Ya da birey sürekli size durduğu yeri anlatıyordur, anlamlarından bahsediyordur, değerlerinden bahsediyordur. Benim yolum, benim kurallarım, benim formülüm, bu benim için böyle, benim için şöyle. Her halükarda burası bir ilişki içerisinde barışçıl ve uyumlu bir titreşim değil, kabul edelim. Şimdi tekrar buraya geldiğimizde burası belli ki gölgesiyle açığa çıkıyor. Nedir buranın gölgesi? Burası çocuksu bilgelik ve saflıktır ışığında. Fakat gölgeye gittiğinde birey manasız riskler alıyordur ya da yani şimdi çocuk olmak güzeldir derler anlayışı ama önemli olan belli bir yaşlara geldikten sonra çocuksu bilgeliği korumaktır. Çünkü çocuk cahildir der ve buranın gölgesi ahmakça tutumlar sergileyen bir yapıyı anlatır. Şimdi hepimiz ahmakça davranabiliriz bu arada. Yani bu çapraz izleyiciler varsa burada hakaretengiz konuşmak adına bahsetmiyorum. Burası perspektif geliştiremeyebilir, ben merkezinde kalabilir, efendim işte çocuksu seçimler yapabilir, çocuksu tantrumlarla açığa çıkabilir, çocuksu inatçılık, ayak diretmeler olabilir. Yani burada buranın gölgesiyle açığa çıktığınızı görüyoruz. Neden? Bakın burada ne var? İmparator enerjisi. Zaten imparator enerjisi gölgesinde. Neden gölgesinden bahsediyorum? Bütün bunları gördüğüm için. Gölgesinde <clears throat> inatçı, dediğim dedik çaldığım düdük, katı, hatta bazen zalimce, bazen manipülatif, dayatmacı davranabilir. Oysa ki ilişkinin içerisinde güzellikten bahseden, güzel konuşan, güzel eyleyen, güzelliği besleyen, uyum, ahenk, diplomasiyi bilen ve sabırla ilişkide güzellikler inşa etmesi gereken bir yapıyı tesis etmekten ziyade burada birazcık düşük titreşimde kalıyorsunuz bütün bu konularla ilgili ve zaten zihinsel olarak yorulduğunuzu da görüyoruz ve bazı değerlendirmeler yapmanız gerektiğini görüyoruz sevgili Oğlak Burcu'nun partneri. Şimdi siz de bu ilişkinin içerisinde kendinize göre biraz sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Okey. Ama genel anlamda baktığımızda sıkıntılı enerjileri burada görüyoruz. Burada ne var? Sevgili Oğlak Burcu, sizin de durduğunuz yerde geleneksel ve kendi gerçekliklerinizle köklü bir duruşunuzu görüyoruz. Fakat burası ne olursa olsun bilge bir oluş biçimidir. İlişkide gelenekselliğe inanan bir tutum vardır burada. Yani ilişki dediğin şey oraya buraya savrulmamalı, sadık olunmalı, kalıcı olmalı, stabil olmalı, işte sözler verildiğinde tutulmalı, bireyler anlaşmayı, uzlaşmayı bilmeli gibi bir takım Geleneksel ahlaki değerleriniz vardır burada. Ki normaldir. Burada bunlardan bahsediyorsunuz karşınızdaki bireye. Ama o sizinle mücadele ediyor burada. Şimdi çıkışta ne görüyoruz peki? Artık denge zamanı. Bir şeyler dengeden çıktı. Bir şeyler gölge tarafta ağır basıyor. Bir şeyler sizi dengeden, huzurdan, ahenkten uzaklaştırıyor. Çözümden uzaklaştırıyor. İki kişinin de ortak bir şuurda buluşabileceği bir denge hali de olabilir burada. Bireyin yapıcı bencillik çalıştırarak, kendisini geriye çekerek bir saniye benim alanımda kendi oluşumu dengeli hale getirmem gerekiyor demesi de bir seçenek. Burada ne görüyoruz? Hoşnutsuzluk, keyifsizlik, umutsuzluk, bezginlik, duygusal iştahsızlık. Şimdi belli ki artık buralara doğru geldi mevzu. Yani köklü bir şey inşa ettiniz. Sağlıklı, büyüyen, istikrarlı, uzun ömürlü bir ilişki istediniz. Görüyoruz zaten burada böyle bir geleneksel yapıya sahip olduğunuzu. Ama mevzular dengede değil burada. Karşınızdaki bireyin ise karşılıklı olgunluk, karşılıklı memnuniyet, karşılıklı huzur, karşılıklı saflık, karşılıklı erdem konusunda şifalandırması gereken bir şeyler olduğunu görüyoruz burada. Totalini burada gördük zaten, değil mi? Çıkışta. Buralarda zaten gördük. Çıkışta iyice gördük. Şuraya bir doğrulama istiyorum. Orada neler oluyor? Size bu ilişkiyle ilgili taptaze, güçlü, kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir başlangıcı bahşetmek, sunmak, size uzatmak bunu davetiye olarak anlamında burada neler oluyor? Ve sizin buradaki yaklaşımınız yani erginlik boyutunda değil, çocuksu heves, çocuksu merakla yaklaşıyorsunuz orada. Erginlik boyutunda değerlendiremiyorsunuz. Neden? Şimdi burada ilişki, tekrar aynı enerjiyi görüyoruz burada, değil mi? Aynı enerji, başlangıç enerjisi. Fakat sanki bunun elde edilmesi güç, açığa çıkarılması güç, tutup koparıp çekip çıkarılması gereken bir şey olarak algılıyor karşınızdaki birey bir kere. Yani kolaylıkla inşa edilebilecek bir şey olduğunu düşünmüyor. Yanı sıra yükümlülüklerle ilgili kaçıngan davrandığını görüyoruz burada. İşte acıdan sakınan, yükümlülüklerden sakınan, karanlık bir düşünce biçimi vardır burada. Daha çok olumsuzu düşünen, olumsuza odaklanan çözümden ziyade ve burayı zul görüyor karşınızdaki birey. Nedir burası? İlişkiyle ilgili dengede kalmak, İlişkiyle ilgili kaynakları sağlıklı bir şekilde değerlendirmek ve sağlıklı bir şekilde yönetmek. Örneğin işte özel hayatıyla sizinle olan ilişkisinin dengesi. Yani sosyal ilişkileriyle sizinle olan ilişkisinin dengesi. Örnek veriyorum.
Eylemleri ve kararları arasındaki denge. Bir şeye karar veriyordur ama eylemleri başka telden çalıyordur. Arzuları ve eylemleri arasındaki denge. Arzulardan bahsediyordur ama eylemleri başka telden çalıyordur. Zaten zorlanıyor bu konuda. Ve daha çok sorunu düşünen bir varoluş var burada. O yüzden çatışıyor sizinle burada. Peki buraya bakalım, sizin duruşunuz. İşte zaten canlar aslında diyorsunuz ki tekrar ilişkide sadakat olmalı, anlaşma olmalı, uzlaşma olmalı, hoşgörü olmalı. İlişkide insanlar birbirlerinin duygusal ihtiyaçlarını algılamalı, gözetmeli, farkında olmalı, özverili olmalı, dayanışmacı olmalı. Aşk, sevgi ile ilgili çok güçlü bir arketip var burada ama zihnin içerisinde aslında çakılmış hissediyorsunuz. <clears throat> Yani irade felci var burada, kararsızlık var, yön kaybı var, paralize olmak var. Kurak bir alandasınız ama buna rağmen burada bu kadar kararsızlıklar yaşıyor olmanıza rağmen buraya olan umudunuzla, bunu yaşamak ve yaşatmakla ilgili umudunuzla burada çocuksu bir merak olur mu acaba, olsun lütfen, belki olur, keşke olsa filan derken burada bir çatışma ortamının daha göbeğinde buldunuz kendinizi. Çıkışta zaten dengeden çıktı bir şeyler artık. Buradaki dengeyi nasıl tesis edeceksiniz? Kendinizi mi dengeleyeceksiniz? Kendi oluşunuzu mu dengeleyeceksiniz? Yoksa yani kendi duygularınızı, kendi iç dünyanızı, kendi dış çevrenizi mi dengeleyeceksiniz? Şifaya açılacaksınız. Yoksa işte ilişkiyle ilgili bir denge çağrısı mı var orada? Siz biliyorsunuz fakat sevgili Oğlak Burcu yorulmuş olduğunuzu görüyoruz. Ve buranın da kendine göre yorgunlukları olduğunu görüyoruz. İlişki iki kişilik bir şey. Bazen çarpışıyor enerjiler, bazen kavuşuyor. Burada enerjilerin kavuştuğunu görmüyoruz açık seçik. Bundan sonra ne olur ne biter? Sizler biliyorsunuz. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.